Tanesini takalım buna ya. Kelebek oldu. Tamam.
E, hayatları mahvolmuş durumda. Sağlıklı bir şekilde eğitim.
Suriye'deki savaşta, yedinci yılına giren savaşta şu ana kadar bir milyonu aşkın yetimin ülkede olduğu tahmin ediliyor. Ve maalesef pek çoğu bunların koruma altında değil. Bunların bir kısmı maalesef e, seyahatleri sırasında e, kaçırıldılar. Sadece Avrupa'da, e, Avrupa'daki Interpol şefinin ifade ettiği Avrupa'ya geçmiş olan on bin çocuğun, Suriyeli çocuğun nerede olduğunun bilinmediğini biliyoruz. Bu çerçevede özellikle koruma altına alınması gereken yetimler e, ve dullar, özürlüler ve yaşlılar e, çok önemli. E, Biz Kızılay olarak iki bin sekiz yüz aileye, yani yaklaşık dokuz bin civarındaki e, dul ve yetime, ki bunların yaklaşık yedi bini yetim çocuklardan oluşuyor. Burada gördüğünüz yetim çocuklardan oluşuyor. Düzenli olarak e, gıda, giysi, hijyen, barınma desteği ve koruma sağlıyoruz.